Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere zeytinyağlı taze fasulye tarifi vereceğim. Umarım hoşunuza gider. Eğer kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hemen yapımına geçebiliriz. Öncelikle tencereme 1 çay bardağı zeytinyağını aldım. Şimdi altını açacağım. Hafif ısındıktan sonra 2 adet doğramış olduğum soğanlarımı ekleyeceğim. Yağımız ısındı. Şimdi soğanları ekliyorum. Şu şekilde. Hafif rengi değişene kadar kavuracağım. Soğanlarım hafiften yumuşadı. Şimdi içerisine fasulyelerimi ilave edeceğim. Ve bir sürede bu şekilde kavuracağım. Bu aşama çok önemli. Fasulyeleri iyice kavurmak gerekiyor. Rengi değişecek, hafiften küçülecek ve daha sonra işlemimize devam edeceğiz. Şimdi fasulyeleri ekliyoruz. Yaklaşık 15 dakika kadar kavurdum. Şimdi üzerine domates, sarımsak ve tuzumu ilave edeceğim. Tuzumu 2 çay kaşığı kadar ben kullanıyorum. Ve 5-6 diş kadar sarımsak. Sarımsak çok yakışıyor. Ve üzerine büyük büyük doğradığım domateslerimi de ekliyorum. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi kapağını kapatacağım ve 1 saat kadar pişmeye bırakacağım. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel gözüküyor. Şimdi ben servis tabağıma alacağım. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.